Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, merakla beklenen Kader Bağları dizisinin birinci bölüm ön izlemesi yayınlandı. Arkadaşlar, başrolde Serkan Çayoğlu ve partneri Ayça Ayşin Turan'ın yeni görüntülerini, yeni karelerini ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, Kader Bağları hakkında kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, eğer sizler de Kader Bağları dizisine dair tüm bilgileri ve kareleri, yeni görüntüleri görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.